Hepinize merhaba arkadaşlar. O Oyunuda Çekeriz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Maze korku oyunu oynuyoruz. Şu anda sesi full kapatmış durumdayım. Çünkü yani bu gerçekten korkunç bir oyun. Çok korkunç hem de. Bir dakika arkadaşlar. Yanlış bir yere girmiş olabilirim. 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 Hadi tamam, play. Play. Ee, yine play. Play play play. Hadi be. Tamam. Abi ses şu anda full kapalı. Bir kere full kapalı olarak oynayacağım. İkincisinde ee, şey olarak oynayacağım. Sesi açık. Tamam abi. Tamam tamam. Heh, tamam. Buradan da bas gaza. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bunun hilesini biliyorum. Bakın. Bakın bak, siyahları çarpıyorum, hiçbir şey olmuyor. Hilesini iki like'dan fazla gelirse, pardon üç like'dan fazla gelirse söyleyeceğim. Tamam. Burayı da böyle atlatmış durumdayız abi. Abi çok korkuyorum ya. Bırakırsam bıraktım. Ne oldu lan? Abi ya ne oldu? Hemen şöyle direkt geç şuraya. Şurayı da şöyle. Tamam. Tamam abi. Sakin. Sakin. Sakin bir şekilde git. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu seni piç. Oğlum ben sesi kapattım. Kapattım. Abi ses kapalı sanıyorum. Ay. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Beni... Abi ya su yok mu? Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu oyunu üç like gelirse altta I P'sini vereceğim. Oraya tıklayarak oynayabileceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar hoşça kalın. Bu videomu like atmayı unutmayın. Ve siz de oynarsanız sesi açık oynayın. Yani beni anlamanız için. Hoşça kalın.